Güzel bir pazar günde herkese merhaba. Miraç Emlak'tan herkese merhaba değerli arkadaşlar. Bugün gerçekten harika bir villa tanıtacağım. 500 metrekare arsa içerisinde 4+1 ayrı mutfak, akıllı sistem, hakikaten mükemmel bir villa. Özel otoparklı ve özel yüzme havuzu olmak üzere. Bulunduğumuz konum gerçekten çok güzel. Hatta bu yan tarafı geçen hafta benim yakın bir kardeşim tarafından satıldı değerli arkadaşlar. Burası satıldı. Şu anda mevcut olan yere ilk çekime de sağ olsun Resul Bey bizi tercih etti. İlk çekime de biz geldik değerli arkadaşlar. Hakikaten çok güzel peyzaj alanı, güzel otoparkı, güzel yüzme havuzu, aynı zamanda güneş kırıcı sistemle yapılmış. Tabii ön tarafa baktığın zaman komple hazine arası değerli arkadaşlar. Benim Aydın Didim'de bir villam olsun, denize yakın olsun, ulaşıma yakın olsun ve kafamı dinleyeceğim bir yer olsun, geniş, ferah olsun derseniz tam adrestesiniz değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hakikaten güzel bir peyzaj alanı, palmiye ağaçları ve yüzme havuzu, savaklı sistem. Tabii yüzme havuzundan peyzajı ayıran stavize taşlarla, dekoratif şeylerle yapılmış. Hemen şurada gördüğünüz üzere çam ağaçlarıyla dizayn edilmiş. Bahçe duvarının üzerindeki mermerler ve içindeki granit gerçekten birbirini tamamlıyor. Tabii bunun kısa videosunu akşam gece karanlıkta da size kısa bir çekim yapacağım değerli arkadaşlar. Güneş şu anda çok fazla, lambalar yanmıyor. Şimdi etraflıca bir dolaşalım. Etraflıca bir dolaşalım. Ondan sonra evin içerisine girip evin içerisindeki bütün malzemelerini tek tek size tanıtacağım. Dış cepheyi görmüş olduğunuz gibi doğal taşlarla, patlak taş dediğimiz taşlarla dekore edilmiş. Aynı zamanda burada güneş kırıcı bir sistemle yapılmış. Altlarına spot lambalar vermiş. Kullandığı malzeme gerçekten kaliteli. Bordex malzemeden dizayn edilmiş. Şöyle etraflıca bir gezelim. Sonra çelik kapının içerisine doğru gidelim. Varanda alanına komple şeyle yapmış. 120'ye 60 yarım mat seramik kaymayan cinsten yapmış. Bu da ayrı bir güzellik, ayrı bir hava vermiş evimize. Tabi bahçe duvarının iç kısımlarda flaşör dediğimiz sistemle yapmış. Yani ben şimdi çime basıyorum. Her içinde değişik renklerde lambalarımız yanıyor. Eksikler var değerli arkadaşlar. Tabi bahçe duvarının üzerine korkuluk falan gelecek. Dış cepheyi tamamıyla bir gösterelim. Ondan sonra evin içerisine doğru yavaş yavaş gidiyor. Havuz alanı zaten yeteri kadar var. Bahçe alanı, çim, peyzaj gerçekten çok güzel. Teletuvar kısmından gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi montalama sistemi, ses ısı yalıtım sistemi hepsi mevcut değerli arkadaşlar. Tabi burada da bir kiler alanımız var. Mevcut görmüş olduğunuz gibi kiler alanımız var. Ne işe yarıyor?
Gerçekten büyük bir alana sahip, büyük bir bahçeye sahip. Tabii bu bahçeye bakım lazım. Bakım yani kazma, kürek, çapa vesaire şeylerinizi bu depoya doğru koyarsınız. Çelik kapının tam önündeyiz değerli arkadaşlar. Çift kapı. Görmüş olduğunuz gibi alüminyum korkuluk tarzında bir kapımız var. Ondan sonra sur kapı dediğimiz kapılarla çelik kapıyı yapmış. Çelik kapının üstü tamamen kapalı ve sağında solunda da patlak taş dediğimiz taşlarla dekore edilmiş. Şimdi salondan içeriye giriyoruz. Yani villanın içerisine girince son derece geniş, ferah bir hol oluşuyor değerli arkadaşlar. Son derece geniş, ferah bir hol var. Akıllı sistem evimiz. Hem akıllı sistemin panosu burada mevcut gördüğünüz gibi. Akıllı sistemin şey de burada görmüş olduğunuz gibi. Tabii çok villa tanıtıyoruz değerli arkadaşlar. En beğendiğim villalardan bir tanesi çünkü hol geniş. Tabii burada çok güzel bir vestiyer alanımız var. Ayakkabılık vesaire çok kullanışlı, çok amaçlı değerli arkadaşlar. Ayakkabılık yerlerde burada 120'ye 60 porselen seramik kullanmış. Alt katta salon, ayrı mutfak ve bir odamız var. Öncelikle salon kısmına giriyoruz. Bu kapılara bayılıyorum değerli arkadaşlar. Çift açılımlı güzel kapı. Salon kısmımızı görüyorsunuz. Hakikaten mükemmel. Gün ışığı, led ışıklar var. Tabi ankesit griden de spot lambalarımız, kristal spot lambalarımız mevcut. Komple havuza cepheyiz görmüş olduğunuz gibi değerli arkadaşlar. Bir sürme kapımız mevcut. Tabi aydınlık açısından 1, 2, 3 tane de pencere konulmuş. Işık açısından gerçekten çok güzel. Hemen burada görmüş olduğunuz gibi televizyon ünitesi mevcut. Sağında ve solunda da güzel aplik lambalar var değerli arkadaşlar. Eksikleri var villamızın. Eksikleri var. Onlar en kısa zamanda tamamlanacak. Hemen salonu görmüş olduğunuz gibi bitti. Hem mutfak kısmına gidiyoruz. Mutfak kısmı hakikaten çok geniş, çok ferah, çok güzel bir mutfağa sahibiz. Tabi araç park yerimiz karşı tarafta, aynı zamanda mutfaktan da havuzu görebiliyoruz. Buzdolabı yeri yeni çıkan buzdolaplara göre ayarlanmış. Son derece geniş, güzel fırın, mikrodalga, tabi mutfak bankosuna siyah granit düşünülmüş. Üstüne de gene siyah granit evye, tabi set üstü ocak, dablumbaz yerimiz, mutfak dolabı gerçekten harika. Yani bugüne kadar tanıttığım bütün villalardan daha iyi, daha kaliteli. Görmüş olduğunuz gibi hepsi frenli sistem değerli arkadaşlar. Yani böyle kapattığınız zaman kendiliğinden geliyor. Ses falan çıkarmıyor. Tabi mutfağın içerisinde de televizyon anten sistemlerimiz mevcut. Merkez sistem, akıllı villa değerli arkadaşlar. Dünyanın neresinde olursanız olun villanızı gözetim altında alabiliyorsunuz. Tabi mutfağı tanıttıktan sonra hemen burada giriş kısmında bir tane yatak odamız daha mevcut. Yatak odamızı görmüş olduğunuz gibi gerçekten geniş, ferah, güzel bir yatak odası. Gene tavanda ankesit griden Spot, kristal spot lambalar. Tabi bu boşluğa şu anda bitmemiş. Buraya da gergi tavan gelecek değerli arkadaşlar. Yani kumaştan istediğiniz renkte, istediğiniz deseni buraya seçebilirsiniz. Yatak başları bu şekilde döşenmiş. Üstüne de gece lambası yapılmış. İç kapılar harika. Gene odadan çıkış bir sürme kapımız var. Yani bahçeye çıkışımız var. Aynı zamanda bir de çift açılımlı penceremiz mevcut. Tabi bunlar olurken banyo olmaz mı alt katta? Tabii ki olur değerli arkadaşlar. Banyo kısmına gidiyoruz. Hakikaten çok güzel, çok geniş, çok ferah bir banyo sistemi. Görmüş olduğunuz gibi rezervuası bile Vitra'dan yapılmış değerli arkadaşlar. Vitra marka kullanmış. Gene klozet kapakları, amasörlü frenli sistem, Hilton dolabı, Hilton dolabın üzerine seramik evye, seramik evyenin hemen üstünde aynalar mevcut. Tabi aynalarda görmüş olduğunuz gibi arka tarafında da etajerleri mevcut. Değerli arkadaşlar, şu anda elektrik bağlantısı yapılmadı. Burada da led floresan var değerli arkadaşlar. Ayna ışık vermek açısından hemen şeyin yanında da <clears throat> açabilirsem, evet. Evyenin yanında da işte bütün havlulara vesaire buraya stok edebileceğiniz bir alanımız mevcut. Tabi şeffaf temper camdan bir duşakabinimiz var. Vitrifiye malzemesine bakar mısınız? Gerçekten çok güzel, çok kaliteli bir malzemeyle dizayn edilmiş. Açık renk seramik düşünülmüş. Tavandaki görsel ışığı da görüyorsunuz. Çift açılımı vasıtas penceremiz de mevcut. Değerli arkadaşlar, alt katı tanıttık. Şimdi yukarıya doğru çıkacağız. Yukarıya doğru çıkarken siyah granit mermerlerle döşenmiş basamaklarımız. Aynı zamanda kare, ankestre gri alüminyum korkuluklarımız mevcut. Yukarıya doğru çıkarken gerçekten bayıldım eve. Hemen merdivenin yukarısında iki tane sabit camlarla merdiven aydınlatması verilmiş. Spot lambalarımız mevcut. Sensörlü şekilde yanıyor. Tabi birinci kata çıktığımızda gene aynı zamanda geniş, ferah bir hol alanımız var. Gördüğünüz gibi. Hemen burada da güzel bir şekilde dolaplarla dizayn edilmiş girintili olan kısmı çok güzel bir şekilde değerlendirilmiş. Buraya gardırop tarzı bir yer yapılmış. Tabi hemen ilk odamıza gidiyoruz. İlk odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten kaliteli ve güzel bir şekilde yapılmış. Tavana gün ışığı ışıklar verilmiş, spot lambalar, kristal spot lambalar verilmiş. İki tane sabit cam, yani açılır kapanır camlar ve havuz alanına, otoparka bakan bir sürme kapımız mevcut değerli arkadaşlar. Gerçekten harika bir villa. Ebeveyn banyo demiştim. Hemen banyonun içerisine girip bir göz atalım. <clears throat> Gene şeffaf temper camla güzel duşakabinimiz var. Arasına karolaj konulmuş. Çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Vitrifiye malzemesi gerçekten güzel. Klozet alanı ve Hilton dolabımız mevcut tabi. Çok kaliteli, çok güzel. Hele şu musluklar hakikaten renk atmaz, bozulmaz. Yani güzel siyah musluklar hakikaten çok güzel. Vitra'nın malzemesini kullanmış değerli arkadaşlar. İlk ebeveyn banyolu odamızı tanıttıktan sonra devam ediyoruz. <clears throat> İkinci odamıza giriyoruz değerli arkadaşlar.
İkinci odamıza çıktığımız zaman hakikaten çok güzel, çok geniş bir oda. Aynı zamanda balkonu harika. Yani balkonu harika. Tavandaki görselleri görüyorsunuz. Yatak başlarının üzerindeki aplik lambaları görmüş olduğunuz gibi televizyon, anten sistemleri hepsi mevcut. Güzel bir sürme kapımız var. Sürme kapıdan çıktığımızda çok geniş bir balkon alanına sahibiz. Çok geniş bir balkon alanına sahibiz. Önümüzde büyük bir cadde var. Caddeden sonra hazine arası var değerli arkadaşlar. İki katlı villa. 500 metrekare arsa içerisinde iki katlı villadan bahsediyorum. 4+1 ayrı mutfak. Sevgili arkadaşlar, 4+1 ayrı mutfak, özel otoparklı ve özel yüzme havuzlu. Şimdi altta odamızı tanıttık. Üst katta iki odamızı tanıttık. Şimdi dördüncü odaya geçiyoruz. Dördüncü odamız gene son derece geniş, ferah, güzel bir şekilde. Değerli arkadaşlar, unutuyorum. Kalorifer tesisatları komple döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Aynı zamanda ısı pompasıyla kalorifer peteklerinizi çalıştırabiliyorsunuz. Yatak başları karşı tarafa görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Üstüne bir aplik lamba yerleştirilmiş. Tabi çift açılımlı gene penceremiz mevcut. Bir de burada çok güzel bir sürme kapımız var. Sürme kapında da balkona çıkış alanımız var değerli arkadaşlar. Geniş, ferah, güzel bir balkon alanımız da mevcut. Burayı da tanıttıktan sonra genel banyoya gireceğiz. Videomuzu bağlayacağız. Değerli arkadaşlar, genel banyomuz burada görmüş olduğunuz gibi 1 metreye 1 metre güzel bir duşakabin alanımız mevcut. Gene vitradan güzel aksesuarlar, yani vitrifiye malzemeleri vitradan kullanılmış. Gene çift açılımlı güzel vasıtası penceremiz mevcut. Hilton dolabımız, aynamız ve aynanın yanında da gene çok amaçlı raflarla güzel bir dolap yerleştirilmiş. Açık renk fayans kullanılmış. Hakikaten bugüne kadar gezdiğim en güzel villalardan bir tanesi değerli arkadaşlar. Hemen şeye geçiyorum, ön tarafa geçiyorum ve videomuzu bağlayacağız. Sevgili arkadaşlar, Miraç Emlak olarak biz her gün değişik portföylerle siz değerli müşterilerimize geliyoruz. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde. Değerli arkadaşlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde 500 metrekare arsa içerisinde size 4+1 ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu ve özel otoparklı bir villa tanıtım değerli arkadaşlar. Miraç Emlak olarak bir güzel villamızı biz beğendik. Umarım siz değerli müşterilerimiz de beğenmişsinizdir. Değerli arkadaşlar, buraya bir şeye değinmeden videoyu kapatmayacağım. Sadece dün 1 milyona, 1 milyon 200'e, 1 milyon 150'ye videolar paylaştım. Benim amacım herkes ev sahibi olsun. Tabii şu anda bulunduğumuz konum hakikaten arsası pahalı değerli arkadaşlar. Bir de kullanılan malzemeler kaliteli. Bu benim koyduğum bir fiyat değildir. Müşteri bir maliyeti vardır. O maliyetin üzerine bir hesaplamasını yapıyor. Kar marjını koyuyor. Dolayısıyla bizlik yapılacak bir şey yok. Aynı zamanda fiyatı söyleyeceğim. Çünkü çok kişi tarafından YouTube kullanılıyor tabii.
Herkesin kendine göre bir çevresi, bir arkadaşı, bir eşi, dostu vardır. Fiyat bizde saklı. Ancak tanıtıma göre ben bir fiyat söyleyeceğim. Bu güzel villamızın fiyatı 3 milyon 750 bin TL sevgili arkadaşlar. 3 milyon 750 bin TL. Tabi bu liste fiyatı. Miraç Emlak'ı takip edersen, tercih ederseniz ciddi anlamda fiyat konusunda size yardımcı oluruz. Fiyatı bizde gizli. İletişim numaralarımız videolarımızda mevcuttur değerli arkadaşlar. Bizle iletişime geçeceksiniz. Size en uygun fiyata yardımcı olacağız. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.